Bir takım futboldan herkese merhabalar. Michy Batshuayi tam 2 sezon önce Fenerbahçe'ye geldi. 2 sezonda 75 maçı çıkmış olup 44 gol 5 asistle 2 sezonu tamamladı. Fenerbahçe maçlarda ne zaman sıkışsa Batshuayi oyuna girip son dakika attığı gollerle Fenerbahçe 3 puanı kazandırdığı çok maçı vardır. Çünkü o Fenerbahçe taraftarının büyük bir sevgisine sahip bir Batman. Fakat bilirsiniz ki profesyonellikte duygusallığa yer yoktur. Ve artık Batshuayi Galatasaray yolunda. Galatasaray'ın da en iyi yaptığı şey ceza sahasına topu iyi getirmek, çok getirmek. Michy Batshuayi de ceza sahasına gelen topları gole çevirebilen ceza sahası gol canavarı. Fenerbahçe iyi bir hamle oyuncusunu Galatasaray'a verdi aslında. Fakat biliyoruz ki Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho. Yani Mourinho kalmasını isteseydi Batshuayi Fenerbahçe'de kalırdı. Fenerbahçe ezeli rakibine kaptırmazdı. Fenerbahçe taraftarı açısından bakmak gerekirse Michy Batshuayi Fenerbahçe taraftarının gönlünü kazanmış, orada yer edinmiş bir futbolcu. Yalnızca ezeli rakibiyle Michy Batshuayi anlaşana kadar. Birini çok seversin, hayal kırıklığına uğrarsın ve çok öfkelenirsin. Batshuayi'ye duyulan Fenerbahçe taraftarı tarafından öfkede çok sevmesinden kaynaklanıyor. Peki sizin bu konudaki düşünceleriniz ne? Hepinizi yorumlara bekliyorum. Bir takım futboldan hepinize iyi seyirler diliyorum.